Hocam aşk olsun sana ya. Bebek fonları verdin. BES için bebek fonları da verdin. E hani bebek şirketler? Ne yapacaksın ki onları? Hocam güzel şirketleri daha palazlanmadan ufakken alırsak zaman içerisinde şirketler büyürken biz de kat kat kazanırız hocam. Bak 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 neler de biliyor. Bir de hocam misal fiili dolaşım oranı ve ödenmiş sermayesi düşük olsun. Piyasa değeri ve öz kaynakları da düşük olsun ki biz aldıktan sonra elimizde büyüsün hocam. Başka? Cari oranı da birden büyük olsun, borçları canımızı sıkmasın hocam. Başka? Piotroski skoru da 7'den büyük olsun ki şu elimizde büyütme işini sağlama alalım hocam. Başka? Daha ne olsun hocam? Sen tabloyu gönder, biz arasından kıyaslar seçeriz. Tamam o zaman verdim gitti tabloyu. Buyurun.